Yaptı.
Kocam bana hesap sormuyor. Sana ne oluyor?
Ben sorarım.
Kendi yaptığın boklara baksana be.
E sen zaten gitmişsin fingir diyorsun parkta.
Ben şimdi Mithat'a ne söyleyeceğim ya? Ya ne
Çalık.
Şimdi sakin
oluyor ya?
Allah Allah.
olalım, sakin olalım, sakin olalım.
Neler oluyor neler. Sen de izlersin şimdi.
Bir saniye.
Kendi çamurunu bana atmaya çalışma, tamam mı?
Ben sizi
Sen konuşmuyor mu?
Sen
Reji.
Ya böyle bir şey kabul etmiyorum.
yalan konuşuyorsun.
Nereden çıktım be karşınıza?
Hadi şuradan ya, git işine. Git işine.
Sen bana telefon numaranı ver o zaman. Ben aslında geceyi birlikte geçiririz diye düşünmüştüm ama. Efendim?
Alo Dilara'cığım, neredesin?
Spordayım. Ne oldu?
Sana çok güzel bir sürprizim var. Buraya gelmen lazım. Ne işin varsa bırak hepsini gel. Sporda olduğundan emin misin?
Tamam.
Erkek sesleri geliyor sanki oradan.
Yok, parktayım ya. İnsanlar spor falan yapıyor.
Tamam. Konum atıyorum sana. Çok güzel bir sürpriz.
Tamam, geleceğim.
Görüşmek üzere. Kayınvaliden sana neler yaptı neler. Ağırlığınca altın taktı, ağırlığınca. İnsaf be, insaf.
Siz sakin olun aslında.
Sakin olamayacağım.
Buraya geldikten sonra
Sakin olamıyorum ben. Hele bir gelsin.
yüzleşirsiniz. Her şey çözülür.
Hele bir gelsin, ben ona neler yapacağım ama şu an kendimi sakinletmem lazım biraz.
Belki siz isterseniz bir
Elimi yüzümü yıkamam lazım biraz.
ekibimiz yardımcı olsun, reji yardımcı olsun. Bir elinizi yüzünüzü yıkayın. Hoş geldiniz.
Ben kayınvalideme bakmıştım ama.
Evet, Hasret Hanım, Dilara Hanım, doğru.
Evet.
Evet, içeride sizi bekliyorum. Size ufak bir sürprizi var. Bunu geçebilirsiniz, rahat olun.
Anne.
Gel bakalım sen, gel buraya gel.
Anne ne oluyor?
Neler oldu neler, sen kendin de göreceksin.
Neler oldu? Sürprizim var dedin.
Sen biliyorsun, sen biliyorsun neler olduğunu.
Neyi biliyorum ya? Bana sürprizim var dedim. Beni buraya getirdin.
Neredeydin sen bugün?
Spordaydım. Nerede olabilirim?
Evet evet, çok güzel spor yaptın.
Ya kocam bana hesap sormuyor. Sana ne oluyor?
Ben sorarım. Benim oğlum işinden gücünden sana ne zaman soracak hesabı? Sana para yetiştiremiyor benim oğlum ya.
Kocam benim gibi kadın evlendiyse tabii ki bana para yedirecek. Ya ne
Çalık.
Şimdi sakin
oluyor ya?
Allah Allah.
olalım, sakin olalım, sakin olalım.
Neler oluyor neler, sen de izlersin şimdi.
Bir saniye.
Ses?
Dilara Hanım, Gelinimi Test Et programına hoş geldiniz. Aslında az önce parkta yaşadığınız her şey birer kurguydu.
Ya?
Kaynananız bize başvurdu ve sizi test etmek istedi.
Evet, seni test etmek istedim. Çünkü senden şüpheleniyordum.
Sen ne hakla beni? Sen beni ne hakla test ediyorsun?
Oğlumun zamanı yok seni test etmeye çünkü.
Hı? Senin oğlun ne boklar yemediğin nereden belli? Sen bana laf edeceğine sen kendi yaptığın boklara baksana be. Benim kocam sokan akrabaların arasına bile giremiyor.
Şimdi Dilara Hanım sakin olalım.
Ya ne sakin olması, ne programından bahsediyorsunuz?
Siz de sakin olun.
Bu kadının burada ne işi var ya?
Kendi çamurunu bana atmaya çalışma, tamam mı?
Ben sizi kavga etmek için değil, yüzleşmek için çağırdım.
Hayır, dil uzattığı şeye bak.
Seninle konuşmuyor mu?
Reji! Reji!
Ya bunu
Sen yalan
Reji!
böyle bir şey kabul etmiyorum.
konuşuyorsun.
Biraz önce kaydı durdurmak zorunda kaldık. Şu anda kaynanamız Hasret Hanım da, gelinimiz Dilara Hanım da sakin.
Çok da sakin değilim aslında.
Bu durumu
Ya sakin olmaması gereken biri varsa o da benim. Madem bana güvenmiyorsun gel yüzüme karşı söyle sana güvenmiyorum diye. Niye insanları araya katıp da beni rezil ediyorsun?
Niye böyle bir şey yapıyorsun sen de? Oğlumu aldatıyorsun sen benim.
Oğlunun beni aldatmadığını nereden biliyorsun?
Sen nereden biliyorsun?
Demek ki ben de bir şeyler görmüşüm değil mi?
Oğlum çalışmaktan kafasını kaldıramıyor zaten. Ne zaman? Zamanı yok zaten seni aldatmaya.
Senin kendi oğlun olduğu için bu şekilde savunuyorsun. Ben senin kızın olmuş olsaydım aynı şeyi yapacak mıydım?
Hayır, hayır. Hayır, ben olaya objektif bakıyorum.
Hı?
Dilara Hanım, kaynananız sizden şüphelendi ve Gelinimi Test Et programına başvurdu. Sizden şüphelenmesini sağlayacak bazı unsurlar var.
yaklaşık 2 yıllık bir evliliğiniz var ve bu 2 yıl süresince zaten oğlunun hayatında olmanızı istemiyorum.
Başından beri zaten beni istemiyordu.
Evet.
Başından beri beni istemeye geldiklerinde de bu kadın beni istemiyordu. Türlü türlü hakaret de etti, iftira da attı.
Peki neden?
Güzel olduğum için çekememiş demek ki. Kendi oğlu Habeş maymununa benzediği için demek ki çekememiş.
Allah Allah. Allah Allah.
Oğlunun beni sevmesini demek ki kendine yakıştıramamış.
Allah Allah. Habeş maymununa benziyordu benim oğlum da. Niye evlendin o zaman?
Çok peşimde koştu. Kapımın önünde çok yattı.
Evlenmeseydin.
Senin de ağzını oğlun.
Değilim.
<laughs> Bu böyle bir şey olamaz ya.
Şimdi sakin olun.
Ya iste...
Terbiyesiz.
Biraz
Terbiyesizsin çok.
önce
Madem terbiyesizdim kilom kadar altın takmayacaktınız o zaman. Sırf oğlun istiyor diye benim kapıma gelip de seni illa da senin gelin alacağız demeyecektin. Oğlum çok üzülüyor yataklara düştü demeyecektin o zaman. Çok da güzel parasını yedim.
Rahatladı. Kendi
Evimi de aldırdım, arabamı da aldırdım.
Sakin olabilir miyiz?
karakterini kendin koydun ortaya işte.
Sakin olalım lütfen.
Ne yediğinde çıktı meydana.
Sakin olalım. Biz buraya
Siz benim attığım tırnak olamazsınız ve ne konuşuyorsun sen? Senin oğlun benim kuru boklarımı kurban olsun.
Ay bakar mısın sen?
Ay ya ben bu programda bulunmak istemiyorum beyefendi ya. Bu ne ya?
<laughs>
Yaptıysam yaptım. Sana ne? Sana ne?
Seviyeni belirledin. Seviyeni belirledin kızım.
Senin oğlun benden şüphe etmemiş de peşime adam takmamış. Sen mi takıyorsun? Sen mi beni rezil edeceksin?
Oğlum işinden başını kaldıramıyor ki, sana para yetiştiremiyor çünkü.
Şimdi şu şekilde aslında olay burada rezil.
Para yetiştiremiyorlar.
Tamam.
Habeş maymunu dedi ya. Daha bunun üstüne konuşulacak laf yok. Neyse karakterini koydu zaten ortaya.
Aynen.
Kelimelerimizi seçerek konuşalım.
Size çünkü böyle insanlar layık.
Ve
Ay bak sen.
Size naif insan yaramıyor.
aslında amacımız şu.
Allah Allah. Çok naifsiniz canım, belli oluyor her halinizden.
İlk şey.
Sen kendi oğluna bunları anlat bakayım.
şunu bir...
Senin oğlun benim peşimi bırakabiliyor mu? Ya senin yüzünden kocam benden soğuyacak. Daha ötesi var mı ya?
E sen zaten gitmişsin fingir diyorsun parkta.
Nasıl konuşuyor? Bir şey söyler misiniz?
Öyle demeyelim.
Evet, öyle demeyelim.
Elimden bir kaza mı çıkacak yoksa benim?
Şey yapmayalım.
Yok, tamam.
Kayın.
Tamam da herkes seviyesini, duracağı yeri bilmesi lazım.
Bu
Kusura bakmayın.
Ben senin kocanı kadınım.
Sizinle
Anlıyor musun beni?
Sizin, valla sizinle anlaşabilmek için demek ki sizin seviyenize inmem gerekiyor ki ben de yerlerde sürünüyorum yani şu anda.
Ay ay seviyeni sevsinler. Belli oluyor sokaklara dökülmüş seviyen.
Ya benim ailem beni gayet iyi yetiştirdi. Beni bozan senin oğlun ve sensin. Senin çenen yüzünden benim kocam açıldı. Sen böyle bır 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 başımızın tepesinde beklersen benim evliliğim bozulur tabii ki.
Tamam, şimdi şöyle yapalım.
Evine bile gitmiyorum ya. Evine bile gitmiyorum senin.
Evimden çıkıyor musun ki? Nasıl girmiyorsun?
Evine gitmiyorum.
Ay çok sinirleniyorum şu anda ya.
Allah Allah.
Dilara Hanım, Hasret Hanım.
Evimden mi çıkıyorsun? Yaptığım yemeğe, bir dakika ya. Yaptığım yemeğe karışır.
Hayır hayır. Evine gitmedim, hala yalan konuşuyor.
Bulaşığıma karışır. Ütüme karışır. Çamaşırıma karışır.
Yalan konuşuyor, yalan.
Kocama olan muhabbetime bile karışır.
Evine gitmedim.
Allah aşkına ya. Ya şu kadını susturur musunuz lütfen ya?
Hadi canım sen de. Tamam. Hadi canım sen de ya.
Şöyle yapalım. Bir saniye.
Çocuklar biz bir arada olamayız.
Soru cevap ilerleyelim. Çünkü sinirinize de hakim olamıyorsunuz. İstemeyeceğimiz kelimeler kullanılıyor. Ben istemem birbirinize böyle kelimeler kullanmanızı. Eşinizle Dilara Hanım 2 yıldır evlisiniz.
Evet.
Siz eşinizi seviyor musunuz gerçekten?
Ya ben eşimi tabii ki seviyorum. 2 yıl az bir zaman değil sonuçta. Evlenmek çok ciddi bir karar. Çok ciddi bir adım attık. Tabii ki seviyorum.
Peki bugün yaşananlar neydi? Yani bu cevabınıza karşı ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum.
Ya ilgisiz kaldım belki de. Çocuk geldi tanışmak istedi. Arkadaş gözüyle ya. Hani siz dışarıda tanıştığınız bir arkadaş olmuyor musunuz?
Nasıl yani? Normal arkadaş gibi mi diyorsun sen bunu?
Ya anneciğim tabii ki arkadaş gibi ya.
Geceyi birlikte geçirebiliriz dedin. Bunun nesi arkadaşlık ya?
Ya
Nasıl bir arkadaşlık bu?
anneciğim numaramı bile vermedim yani. Gerçekten gidip buluşmayacaktım ki. Ya sen bu programa katılarak benim şimdi evliliğimi tehlikeye atıyorsun.
Olur mu canım, yazdınız. Yazdınız, yazdınız, yazdınız. Sen evliliğine sahip çıkacak olsan böyle yapmazsın kızım.
Ben kocamı seviyorum anne. Ben senin oğlunu seviyorum.
Seviyorsan sahip çıkacaksın, arkasında duracaksın kocanın. Kocan gece gündüz çalışıyor senin.
Eşinizin bu olaydan haberi yok. Ben isterim ki eğer bir yanlış anlaşılma varsa bu yanlış anlaşılmayı şu anda burada çözelim.
Ya tamamen yanlış anlaşılma gerçekten.
Yanlış anlaşılma yok oğlum bunda.
Ya ben kocamı seviyorum.
Kocan bu programı izlesene ya, ne yapacak?
Benim ona ihanet etmek gibi bir derdim de yok.
Nasıl bir tepki verecek?
Yani spontane geldi, tanıştık. Ben onunla zaten buluşmaya da gitmeyecektim. Kendi numaramı da vermedim. Ya ben...
Gece buluşmayı sen söyledin çocuğa orada.
Dilara Hanım, iyi misiniz siz?
Hayır, hiç iyi değilim.
Timsah gözyaşları bunlar. Timsah gözyaşları.
Ya ben kocamı seviyorum. Boşanmak falan istemiyorum ya. Evliliğimi tehlikeye atıyor şu an bu kadın.
Bu kadın değil, sen kendin atıyorsun tehlikeye evliliğini.
Peki şu anda eşinizi çağırsak o ne derdi sizce? Yani eşiniz de burada olsaydı bu programı...
Eminim ki beni dinlerdi. Bu konuda bir yanlış anlaşılma olduğunu, benim art niyetli olmadığımı bilirdi ve beni dinlerdi.
Sence bu görüntüleri seyrettikten sonra dinler miydi seni? Senin bu gözyaşlarına inanır mıydı sence?
Ya ben bu kadına muhatap olmak istemiyorum daha fazla. Evliliğimi şu an benim uçurumun kenarına sürüklüyor bu kadın.
Hasret Hanım'ın fikrinin doğru olduğu gözüküyor bu görüntülerde ve eminim kocanız da bu görüntüleri izlediğinde bu fikre sahip olacak. O yüzden biz yanlış anladıysak bu görüntüleri sizden bir açıklama bekliyoruz açıkçası.
Yanlış anlaşılacak hiç, her şey ortada. Her şey ortada.
Benim adıma konuşuyor zaten. Benim adıma konuşuyor. Zaten sen bunu istiyordun. Sen benim sizinle aileye gelin olmamı da istemiyordun. Çok güzel. Amacına ulaştın, mutlu musun? Amacına ulaştığın için mutlu musun?
Senin görüntülerin orada önemli. Ben tamam oğlum seviyor diye sineye çektim. Tamam benim isteyip istememem önemli değildi o kadar. Oğlum mutluysa ben de mutlu olacaktım. Ama senin gidişatın, senin tutumun bambaşka. Her şey ortada. Giyimin, kuşamın ortada. Çok tatlısın. 3 kez o adama çok tatlısın diye sen söyledin. Daha bunun altında ben art niyet aramayıp da ne arayacağım ki ya? Daha bunu nasıl iyileştirmeye çalışabiliyorsun ki sen?
Ya çocuk geldi konuştu. Belki de ben o sırada dalga geçtim ya.
Konuşabilir.
Belki de kendi çapımda eğlendim ben. Kendi kendime o çocukla konuşurken eğlendim.
Öyle eğlenmek olmaz.
Ben onunla gerçekten buluşmayacaktım. Buluşacak olsam ben kendi cep telefon numaramı verirdim.
Geceyi birlikte geçirelim dedin, yüzmeye gidelim dedin. Daha ne diyeceksin ki ya? Bir erkek bunun karşısında şeysiz kalabilir mi? Sonuçta karşında tanımadığın bir erkek ya bu senin. Sen bunları nasıl söyleyebiliyorsun ona?
Sen bu yaptığın şeyden şu an mutlu musun?
Mutluyum veyahut da değilim. O seni ilgilendirmiyor.
Kocamla aramı bozdun.
Senin bu yaptıkların kocanla aranı bozmuyor. Benim bu konuşmam mı bozuyor aranızı?
Sen bunu yapmamış olsaydın bizim şu an gayet güzel giden bir evliliğimiz devam edecekti.
Tabii canım, gizli saklı sen orada gidecektin, gelecektin. Benim oğlum da işteydi. Ha, bozan ben oldum yani şimdi.
<laughs> Ben şimdi Mithat'a ne söyleyeceğim ya?
Onu bunları yaparken düşünecektin.
<laughs>
Çok tatlısın, çok tatlısın.
Ya siz
Beğenilmek hoşuma gitti çünkü.
3 kez.
Beğenilmek hoşuma gitti.
E tamam işte. Gelin hanımda amaçlar farklıymış demek ki.
Evliliğimi mahvettin.
Tabii sen yaparken mahvetmedin, ben konuşunca mahvettim.
Ben bir şey yapmamıştım. Ben sadece biriyle tanıştım. Hiçbir şey yapmadım. Bu aldatmak sayılmıyor.
Allah Allah. Ne yapmak sayılıyor bu? Aynı olayı benim oğlum yapsa sen ne düşünürdün?
Sen oğlunun bana bu kadar ilgi verdiğine emin misin?
Tabii ki eminim.
Sen oğlunun dışarıda ne boklar yediğini biliyor musun?
Benim oğlum çalışıyor gece gündüz.
Sen öyle san. İşte sen kendin doğurunca onu böyle melaike falan sanıyorsun sanırım. Senin oğlunun yemediği bok kalmadı be dışarıda.
Sen nereden biliyorsun?
Sen sanıyor musun ki bana onların fotoğrafları gelmiyor?
Sen nereden biliyorsun? O zaman oturursun karşılıklı, yürümeyen şey biter.
Yok, sizinle konuşulmuyor. Ne senle ne senle ne oğlunla konuşulmadığı için ben de bu şekilde demek ki intikam almayı tercih ettim.
Sizinle çok güzel konuşuluyor.
Senin oğlun dışarıda ne haltlar yiyor?
Hani arkadaştın?
Arkadaş falan değilim ya.
Biraz önce arkadaştık, normal arkadaş dedim, bilmem ne dedi.
Aldattım, intikamımı da aldım. Senin oğlun beni aldatırsa, ben de ona aynı şekilde karşılık veririm, tamam mı?
Ne oğlunu savunuyorsun ya? Demiyorsun benim oğlum niye aldattı o zaman demiyorsun.
Nereden biliyorsun?
Niye bana suç buluyorsun?
Benim oğlum aldatmadı ki çünkü.
Sen nereden biliyorsun ya? Kanıtları var ya.
Aldatmadı.
Kanıtları var.
Ben oğlumdan eminim.
Bu neyden bahsediyorsunuz bu arada? Oğlunuz dışarıda neler
Ya oğlu beni çatır çutur aldattı ya.
Şimdi kurtarmak için yapıyor bu işi.
Tamam oğlunu ara. Oğlunu ara. Dilara'yı aldattın mı diye sor.
Arayacağım zaten.
Ara.
Arayacağım. Bu görüntüleri de görecek yalnız.
Ara. Bizi ayırdım bir tarafına da kına yak, tamam mı? Bizi ayırdım bir tarafına da kına yak. Rahatladın mı?
Buralarıma kadar kına yakarım.
Rahatladın mı? Yakarsın. Başka taraflarına da yakarsın.
Yakarım. Yakarım.
Rahatladın mı? İçin soğudu mu?
Seni ilgilendirmiyor. Seni ilgilendirmiyor orası.
Benim vicdanım çok rahat.
Rahatsın.
Evet, ben çok rahatım.
Ne kadar güzel bir şey ya.
Evet. Bana ne yapıldıysa ben aynı şekilde karşılık veriyorum çünkü.
Geceyi birlikte geçirelim diyor adama.
Çok heveslendiysen sana da bir tane ayarlayalım.
Allah Allah.
Hı.
Oğlum aşık oldu. Onun da aşık olduğuna inandım o zaman. Ben kenara çekildim. Evlendiler. Sonuç ortada şimdi.
Şimdi niye işleri karıştırdın? Niye araya çomak sokuyorsun?
Hayır, sonuç ortada. Sonuç ortada.
Araya niye çomak sokuyorsun? Madem benim de oğlunu sevdiğime bu kadar eminsin, niye ortalığı karıştırıyorsun?
Çomak sokmuyorum. Çomak ama biraz önce ne dedin sen?
Oturamadın mı bir tarafının üstüne?
Ben oğluna aşık olmadım dedin. Lafını yeme şimdi.
Ekibimizdeki arkadaşımıza geceyi birlikte geçirmek istediğinizi söylediniz. Hadi hepsi oyun olabilir, sizin eğlenceniz olabilir ama geceyi birlikte geçirmek istediniz.
Ya bunun oyunu olabilir mi?
Konuşmama izin veriyor mu? Sana mı soruldu bu soru?
Oyun mu? Rol mü bu?
Gerçekten buluşacağımdan falan değil yani. O an kendi çapımda eğlendim. Randevu verecektim, bekleyecektim, gitmeyecektim. Kendi kendime eğlenecektim belki de.
Bunun eğlence neresinde Allah aşkına?
Ya Allah aşkına sen bir sus ya.
Sen bir sus.
Zaten her şey zaten senin başının altından çıktı.
Kabahatinle otur bari. Allah Allah.
Geldin ortalığı karıştırdın. <laughs> Kendi çapımda eğlendiğim şeyi şu an resmen benim evliliğimi bitirme yoluna doğru döküyorsun.
Ne kadar güzel bir eğlence şekli bulmuşsun kendine, bakar mısın? Ben gördüğüme ve duyduklarıma inanırım. Ha, oğlumla anlaşırlar, anlaşamazlar, kandırır, kandırmaz.
Yani fikriniz budur.
Ben artık çekiliyorum. Ne halleri varsa görsünler.
Umarım yuvamızı dağıttığın için mutlusundur. Umarım rahatlamışsındır. Yuvamızı bozdun ya, rahatlamışsındır umarım.
Tabii tabii, yap et, başkasına çamuru at. Tabii sorumlusu kaynana oluyor. Hadi şuradan ya, hadi şuradan ya.
Kim olacak? Kendi çapımda eğlendiğim şeyi şu an benim yuvamı bozmaya kadar döktün ya.
Ya bu nasıl bir eğlence şeklidir ya? <laughs> Bakar mısın ya? Eğlence mi çocuklar bu?
Ya gerçekten yani size de sizin gibi aile de lanet olsun ya. Nereden çıktım be karşınıza?
Hadi şuradan ya, git işine. Git işine.
Eski kayınvalidem sayesinde her şeyi öğrenmiş oldu. Ve boşanma davası açtı Mithat.
Size durumumu gerçekten anlatamam nasıl bir psikolojideyim. Gerçekten bir haftadır uyuyamıyorum. Yani hayatım gerçekten çok karanlık bir hal aldı. Nasıl desem, akşam haberlerine manşet olmamak için kendimi gerçekten çok zor tuttum.
Oğlumun üzüldüğünü ve kırıldığını görünce o da beni de üzdü olay. Kötüydüm çocuklar. Tansiyonum indi çıktı, indi çıktı. Yani isterdim ki oğlumun çok iyi bir evlilik yapıp hep birlikte el ele verip sırt sırta verip güçlü olmalarını isterdim.
Bilemiyorum ya. Söylenecek bir şey yok yani buna.
Ama gerçekten bu program olmuş olmasaydı ben belki de mutsuz olduğum bir evliliğin içinde devam etmiş olacaktım. Zaten biz başından beri anlaşamazdık.
Avukatımız da bu videoları delil olarak da gösterecek. Bu arada size de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Böyle programlar sayesinde herkesin gerçek yüzünü görmüş oluyoruz.
Valla ben oğlumun yerine olsam kabul etmem böyle bir durumu. Ben adaletli bir insanımdır. Onlara verecekleri karar yine ben severim, sevmem. Ben artık çok fazla müdavim olmak istemiyorum bu olaya.
Bu olaydan sonra tamamen nefret ediyorum. Kesinlikle yani gerçekten şeytan görsün yüzünü. Adam akıllı ayrılmak gereken yerde böyle arkamdan iş çevirip programlara katılması falan. Benim gerçekten artık o sinir damarıma basıyor.
Hani özür kabahatinden büyük denir ya, bir de öyle bir haykırışları var. Evliliğimi bozdun veyahut da evliliğimi bitiriyorsun gibi.
Allah ondan bulsun, bir şey diyemiyorum.
Annem bu videoları bana gösterdiği zaman gerçekten inanamadım. Dilara'ya ömrümü vermişim. Eyvallah, kalbimde seviyorum ama bundan sonra Dilara ile biz iki dünya bir araya gelse hayatta onunla artık öyle bir şey olamaz.
Yani bilmiyorum, çok şaşkınım, çok üzgünüm, çok kırgınım ve öfkem hala dinmedi benim. Dinmiyor. Ama oğlumun üzülmesini istemiyorum. Oğlumun mutluluğunu istiyorum.
Yaptığımdan pişman mıyım? Ya pişmanlık değil. Benim için bir heyecandı.
Ya o zaman ben de eğlenceli geceleri yatağıma iki tane kadın atayım, eğlence diye öyle takılayım o zaman, olur mu yani böyle bir şey? Bu ahlaka sığıyor mu?
Şimdiki neslin de aşkları da naylondan mıdır nedir ya? Çabucacık yamuluyor. <laughs> Eski eski aşklar yıllarca sürer. Evlilikler 40 yıl, 45 yıl, 50 yıl. Ama şimdi tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Ama demek aşık değilmiş yani, ben 2 yıldır kandırılmışım gerçekten.
Aşkın gözü kördür. Benim bir arkadaşım vardı. 7 yıllık aşık olduğu biriyle evlendi. Dedi ki bana bir gün, arkadaşım dedi ya, adamın gözünün bir tanesi küçükmüş. Ben 7 yıl hiç onu görmemişim. Evlendiğim gece gördüm gözünün küçük olduğunu <laughs> dedi. Onun gibi aşk güzel bir şey ama biraz da gözü açmak lazım demek ki.
Ya pişman değilim. Sonuçta dediğim gibi bunların olması gerekiyordu. Bunları yaşamamız, öğrenmemiz ve yüzleşmemiz gerekiyordu. Belki bu program olmuş olmasaydı biz hiçbir şekilde böyle bir yüzleşme gerçekleştiremeyecektik. Ve bu şekilde devam edecekti. Onlar benden, yani eski kayınvalidem benden kuşkulanmaya devam edecekti. Ben mutsuz bir evliliği devam ettirecektim.
Kardeşim mahalleye çıkıyorum. Delikanlı adam arkadaşlarımın suratına bakamıyorum. Yani şimdi bu olay başka yerlere gidecek diye tedirgin de oluyorum. Yani şu an bu kameranın başında oturmam bile benim için de çevrem için de gerçekten sakıncalı.
Çocuklar, aşk aslında çok güzel bir şey.
Ama herkes birbirinin değerini bilmesi lazım. Değerini bilen insanın yanında değerli oluyorsun.
Kardeşim bundan sonra hayatımda bir aşk yok. Sadece kendi hayatımı yaşayacağım. Aynı Dilara'nın yaptığı gibi bundan sonra her gün başka liman kardeşim.
Vallahi diyorum ya, içgüdüsel olarak hep içimde bir şeyler vardı, işte buymuş demek ki.
Tamam bu saatten sonra ne o benim cenazeme ne bunun cenazesine, artık Dilara Milara yok, bitti.
Bu program bizim yüzleşmemiz için çok iyi oldu aslında.
İyi ki de başvurmuşum buraya. Yoksa ki gerçek hasır altı edilecek, bu böyle devam edecekti. Valla programı ben çok beğendim. Göz önüne seriliyor en azından. Olumlu ya da olumsuz şeyler. Yani böyle şüpheleri olan insanlar, ne bileyim bazı şeyleri açıklamak isteyen insanlar bu programa başvurabilirler. En azından eğriyi doğruyu her şey ortaya çıkar. İyi bir program bence.
Ben teşekkür ederim gerçekten bu program vesilesiyle bunu bana gösterdiğiniz için.